Şimdi yalnız adı cemaatimiz Allah'ın rahmetinden, Celle Hazretlerinden ümit kesmek yok ama öyle kuru ümit de İslam'da yok. Mevla hakikaten şöyle buyuruyor. Ve enibu ila rabbiküm. Ve enibu ila rabbiküm. Rabbinize dönün, inabe edin. Dönünüz. İnabe, Allah'a dönmek, tevbe etmek, günahtan kopmak. Demek ki bir kişi günahları yaşamakta iken, kişi İslam'a dönmeden, Allah'a dönmeden Allah affeder demesi bu kuru boş bir laf az cemaatin böylece. Hem sen günahına devam et, alnın secde görmesin, bir hanım başını örtmesin, içki içsin, kumar oynasın, şunlara bunları yapsın, hem de Allah affeder, Allah kerim demek, bu İslam'da aykırı, zıt ters muhtemelen böylece. Mevlam buyuruyor, ve eslimu lehü, ve Allah'a teslim olun böyle bakın. Önce inabe, tevbe etmek. Günahtan kopun, Allah'a dönün. Mevlam bir de şöyle buyuruyor ayet-i kerimesinde, fefirru ilallah. Allah'a kaçın. Allah'a kaçın. Şimdi adı cemaatimiz, yani kulun Allah'tan başka neyi var ki Allah aşkına? Yani kulun Allah'tan başka neyi var? Neyimiz var? Ana baba da ölecek. Kardeş de ölecek. Evlat da ölecek böyle. İnsan eşi de ölecek. İnsan tek başına o karanlık kabre girecek muhteremler. Mal mülk yalan dünyada kaldı. Taksim olacak muhteremler böylece. İnsanın bir Rabbi Mevlası var. Allah var. İşte Mevlam buyuruyor. Fefiru ilallah. Allah kaçın. Allah kaçın. Allah'a yönelin. Tevbe ederek, günahı terk ederek Allah'a dönünüz. Ve eslimu lehü, ve Allah'ın emrine teslim olun. Teslim olun. Efendim işte Allah böyle diyor ama ben yapamam. Olmaz muhtemelen. Yani bir kulun haddine kalmamış ki Allah ile fazla etsin haşa böylece. Şu kocaman dünya küreyi arz. Bak. Dönüyor boşlukta. Allah emrinde, Allah'ın denetiminde, Allah'ın tasarrufunda belirli bir hızla yörüngesinde dönüyor muhteremler. Hatta Mevlam buyuruyor, küllün fi felekin yesbehun. Dünyanın dışında, ayda, güneş, yıldızlar da hepsi de Allah'ın takdir ettiği yörüngelerinde, Allah'ın emrinde dönüyor muhteremler. Yani kimse Allah'a baş kaldıramıyor.
Mülk Mevlamızın. Onun mülkü. Mevlamız vahdaniyet. Allah bir Celaluhu. Haşa eşi dengi yok muhtemelen böylece. Kim olabilir ki böylece ya? İnsan maaşı ilah olabilir. Dağlar maaşı ilah olabilir. Güneş maaşı ilah olabilir. Atom yığınları, az cemaatimiz. Hangi ilah olabilir? Hepsi Allah'ın emir denetiminde. Kesin bir denge düzen var alem evrende. Böyle. Her şey birbirine bağımlı, bağlantılı. İdareden buna bir yönlendiren Mevlamız var muhteremler. Kulun başka neyi var? Neyi var muhteremler? Çevrede boş hayal. Her ölüp gidiyor muhteremler. Her şey yalandır. Mevlam buyuruyor, kullarım bana kaçın Mevlam buyuruyor. Ve enibu ilallah. Allah'a dönün, inab ediniz. Tevbe ederek Allah'a dönünüz. Ve eslimu lehü ve Allah'ın emrine de Celle Şanı teslim olunuz. Kul Allah'a teslim olduğu zaman adı cemaatimiz. Sen benim Rabbimsin dediği zaman kulda muazzam bir değişim olur. Kul o zaman işte insanlık makamına geçer. Yoksa Allah'tan kopan bir kişi şekil olarak belki insana benzer ama kişinin sire denir. İç alemi, duygusu alemi kişinin insan değildir muhtemelen. Canavardır böylece. İç alem böyle. Gönlünde sıkıntı vardır, darlık vardır, bunalım vardır, stresi vardır, kararsızlıklar vardır, istikrarsızlık vardır, içerisinde vardır. Kuzu bulamaz. Maddi açıdan belki isteklerine kavuşabilir. Belirli makamlara kişi gelebilir. Ama kul hangi makama gelirse gelsin, kişi maddi olarak neye kavuşsa kavuşsun ama huzur başka muhteremler. Huzur başka böyle. O gönlün rahatı, o manevi zevk feyizler, ruhsal feyizler ancak Allah-u Teala Mevlamıza teslim olunduğu zaman muhterem. Teslim olduğu zamanlar. Evet aziz cemaatimiz, bugün mübarek Ramazan'ın son cuması aziz cemaatimiz. Tabi Ramazan elveda diye bizlere inşallah bizden razı olmuştur aziz cemaatimiz. Rabbim hepimizi affeylesin. Ama Ramazanlar biter muhteremler. Cumalar biter, bayramlar gelip giderler bunlar. Ömür de gidecek ama yeter ki inşallah Allah Teala kullukta devam edelim muhteremler. Başka çaremiz yok muhteremler. Başka bir şey böylece. Lillahi Teala Fatiha.